Evet, yeni bir Minecraft Legends videosundayız. 3. bölümdeyiz arkadaşlar. İzlemeyenler varsa aranızda kanalımızda diğer videolarımızı takip etsinler. Şimdi son bir köyümüz vardı, baskın karakol vardı baskın altında. Bu karakola gideceğiz. Yalnız şeyi bilmiyorum ya, ben bunları mesela yok etmek istiyorum. Yani bu golemleri yanında nasıl taşıyacağım? Sürekli benimle mi gelecekler yoksa? Neyse, geliyorlarsa güzel. Çalılık malık varsa çalılıkların arasına da atabilirim. Çünkü canları azalsın, okçularımız fazla çünkü goleme yapmam gerekiyor. Golem de köyü en hızlı şekilde yıkıcı oluyor. Ben biraz turboya taktım, koşarak gidiyorum. İşte kadar toprakları, burayı kurtarmıştık galiba. Evet, bataklık bölgesindeyiz. Yapı kısmına geçelim de. Evet. Bir dakika, ne diyor? Piglin karakolları etrafı çevrili. Bu karakoldaki kapılar ve moblar lav üzerine geçirmek için bir rampa inşa et diyor. Bileği taşı golemleri binaları parçalamakta harikadır. Tamam, güzel. Şuradan karşıya şöyle bir şeyimiz olsun. Köprü oluşturalım. Saldırın askerler. Ben de o zamana kadar golem şeyi çıkartabilirsem. Abi bunlar niye saldırmadı ki? Heh, şöyle ya. Acil golem çıkartmam gerekiyor. Golem yerini yeşillik alana yapabiliyoruz galiba. Oh.
Oğlum gelsenize buraya. Saldırın işte şuraya. Bunları çağırmak için şöyle ha. Gelin buraya gelin. Bu kapıyı yıkarsak karakolda alırız. Bir tane golemimiz olması çok kötü oldu ya. Herhalde köyde yani bir 3-4 tane de köyde golem bıraktığımız için bu şekilde oldu bence. Oğlum bari demirin arkasından işlesin. <laughs> Kapı da çok şeymiş, dayanıklıymış. Bir kırılsa şunların işini bitireceğiz de ah be. Benim vurduğum demek sayılmıyor mu? Anlamadım gitti. Şuraya bir kule kurabilsem. Okçu kulesi. Balayın işini bitiririz de. Sıkıntı ya. Kurulmuyor. Acaba şey oluyor mu? Üstten şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Ya buradan. <laughs> Nasıl ama? Yok, çok yüksek olduğu için yapmıyormuş. Güzel. Abi bu kapı niye böyle ya? Ben şu yan taraflara bakacağım. Aa, kapı kırıldı. Aa, kırılmamış lan. Kapıyı açmışlar, geri kapatmışlar. Uzaklaşınca kapıyı açıyorlar. Gelin. Bu golem ne oldu? Ha, golem yıktı, çok güzel.
Gelin agalar gelin. Ben bunları yerim. Siz kuleleri yiyin. Evet başka. Şimdi şu golem şeyini burada abi bari şuraya koysaydık ya. Oha, kaç tane birden asker çıktı. Oğlum siz gidin bir yere saldırın. Ben burada askerleri vuracağım işte. Daha ne istiyorsunuz? Üf, şans ya. Golem sayısını yükseltmem gerekiyordu. Kaynaklarımız da çok iyi. Oo, bir sürü şey doldu. Şu binaların demeçlerini gösterse bari ya. Ya da bu bizim elemanları ben nasıl bitirebiliyorum? Okçuları mesela bitirmek istiyorum. Oh be, şükür sonunda. Gelin şimdi buraya.
Sonuncu. Hadi bakalım şunu da bitirdik. Tamamdır bu iş. Bu arada bu şeyi bilenler var mı? Bu benim askerlerim mesela, ben komple kaldırmak istiyorum. Yok etmek istiyorum. Onun yerine full golem çıkartmak istiyorum mesela. Bunu bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir mi? Allah size zahmet, çok iyi olur. O sıkıntı ya. Şu anda 2, 4, 6, 7 tane asker çıkartabiliyorum galiba. Ama benim bildiğim 5 golem, 5 de okçu çıkartma hakkım var diye biliyorum. Sol tarafta da öyle yazıyor zaten. Ama muhtemelen şöyle oldu. Mesela şu anda bir golemim var. Diğer 4 golem de köyde kaldı diye düşünüyorum. Evet. Aa, kazandık diyecektim ama son... Evet. Yeterli baskı uygulandığına en uzun kitap. Şimdi bitirdik burayı da. Evet, artık bu bölümü de bir sonraki videoda çekelim, olur mu? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakında öğreneceğiz. Vay, okçu iskelete. Bunlar bir cacıklar karıştırıyor ama hadi bakayım. Evet. Şu anda her yer güzel. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Şimdi kuyunun sularına uyumsuz. Bir dakika. Kader kuyusu. Kader kuyusuna dönün, haritayı açmak için. Tamam. Kader kuyusuna döneceğiz. Kader kuyusu burasıydı. Mark attım. Oo, çok güzel ışınlandık. Evet, bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz.